8 Aralık 2001, 23. Cüz'den. Cüz, YaSin Suresinin 28'den 83'e kadar olan ayetleri arasında yer alan son bölüm ile başlıyor. Sure, Müslüman tarihinde sosyal hayatta çok ayrıcalıklı bir yer edinmiştir. Rivayet kitaplarının Kur'an'ın kalbi olarak tasvir ettiği manevi şahsiyeti, şairin dilinde gelin ey Fatihalar, Yasinler davetiyesinin misafiridir. Ya ve Sin alfabe harflerinin bileşik okunuşu, Taha suresinde olduğu gibi özel erkek ismi olarak hayatımızda mücessimleşmiştir. Surenin kabir ziyaretlerinde okunma geleneği bugün bile Selefiler ile modernistlerimiz arasında ateşin tartışma konusu olarak baş köşeyi işgal edebilmektedir. Saffat Suresi, tekil ve çoğul kullanımları iki ayrı sureye isim olan sureler grubundandır. Saf Suresi ile 61. sırada karşılaşacağız. Melekût alemine müteallik yorumlar bir yana, Kur'an okurlarının katıksız imanlarını, safiyet, bir kenetlenme, hedefe kitlenme örgüsü içinde değerlendirmeye açık çağrışımlara dikkat çekmekle yetiniyorum. Nuh, İbrahim, Musa, Harun, Lut, Yunus, surede kıssalarının anlatımı ardından kendilerine ismen selam edilen mürseller olarak ön plana çıkarılırlar. Surenin bitimine yerleştirilen ayetler sosyal okuyuşta özel bir anlam kazanmıştır. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. 38. sıradaki Sad Suresi, Kur'an'da tek harfli Mukatta surelerinin üçünden biridir. Diğerleri 50 Kaf ve 68 Nun sureleri. Mushaftaki sıralanışları nuzuldekinin tersinedir. Sureye rengini veren en önemli bölüm olarak Davud ve oğlu Süleyman'ın mulukiyet yıllarından kesitler sunan Aşr'ı görüyorum. Müslüman siyaset tarihinin kritik değerlendirmesi için çok önemli argümanlar bu bölüm içinde dürümlü. Diğer yanda çok farklı bir kesitten tablolar, Eyyub'un kıssası. Bu iki metnin aynı surede ard arda tahkiyesi de ayrı bir dikkat konusu olmalı. Cüz içinde tamamlanamayan Zümer suresinin 18. ayeti de bu muhtasar cüz değerlendirmeleri arasında anılması gereken bölümlerden. Alıntı, biz Davud'a Süleyman'ı armağan ettik. O ne güzel bir kuldu. Çünkü o yönelen biriydi. Hani ona akşama yakın, bir ayağını tırnağı üstüne diken, diğer ayağıyla toprağa kazıyan yağız atlar sunulmuştu. O da demişti ki, gerçekten ben, Mahir sevgisini Rabbimi zikretmekten dolayı tercih edip sevdim. Sonunda bu atlar toz perdesinin arkasına saklandılar. Onları bana geri getirin.
Sonra da bacaklarını ve boyunlarını okşamaya başladı. Andolsun biz Süleyman'ı denemeden geçirdik, tahtının üstüne bir ceset bıraktık. Sonra, eski durumuna döndü. Rabbim, beni bağışla ve benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir yönetimi bana armağan et. Kuşkusuz sen, karşılıksız armağan edensin. Böylece biz, rüzgarı onun buyruğu altına verdik. Onun emriyle dilediği yöne yumuşakça eserdi. Onun ilahi yönetimin düşmanı olan şeytanları da, her bir bina ustası ve dalgıcı da ve sağlam kementlerle birbirine bağlanmış diğerlerini. İşte bu, bizim vergimizdir. Artık sen de hesaba vurmaksızın, ver ya da tut. Kuşkusuz, onun bizim katımızda gerçekten bir yakınlığı ve varılacak güzel bir yeri vardır.